Evet arkadaşlar, bu hafta da Kadirli Pazarı'ndan çekimlerimizi yaptık. Pazar bu hafta hınca hınç doluydu. Şimdi artık millet yavaş yavaş malını yükledi gidiyor. Arkadaşlar yani bayağı mal vardı. Pazar uygun. Alım satım düşük. E, bu hafta yoğunlukta keçi ve kuzu vardı. E, fiyatlar biraz yükselmiş. İşte millet şu an fiyat bakıyor. Yani kaliteli mal, iyi mal satıldı. Yani normal. Alım satım fazla yoktu. Durgundu. Fiyatlar da biraz uygundu sanki bu yükselmeye göre. Yani öbür gittiğimiz pazarlardan biraz uygundu. Kadirli Pazarı uygun yani gerçekten. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bir like atalım, bir beğeni atalım. on iki, on üç, on beş. Evet, çebiç, kabak hepsi. Urfa çebiç arkadaşlar. on beş lira seçmesi. Üst üste. Evet arkadaşlar on beş lira. Nerenin malı bunlar? Mersin Karaman arası malı. Dayım güzel de kırpmış. Çizgi çizgi.
Bunlar altışar buçuk.
Altışar buçuk lira. Bunlar aydınlı ola. Lan dişi erkek karışık. İstenilen fiyat altı milyar beş yüz. Karışık arkadaşlar. Honamlı da var, normal de var. Dişisi de var, erkeği de var. Pis, pis, pis. Bu sarıbaş kuzular da sekiz bin yedi yüz elli lira. Bu da kurbana beslenecek seneye. Ya da besleyeceğiniz. Ama sarıbaş. Hallik olan sarıbaş. Bunlar kuyruklu olur. Urfa'dan gelmiş. sekiz bin yedi yüz elli lira. otuz yedi otuz sekiz kilo.
Yedi adet toklumuzda Yusuf ağama hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Gel malından hayırlı gör abi.
Allah satı
Kemal abi
Bak Halit abi.
pazarı versin abi.
yine Yusuf abiye verdi Kemal abi kuzuları.
Vallahi birinci sınıf kuzu abi. Kaç tane abi bu?
on yedi tane kuzu.
on yedi tane. Hayırlı uğurlu olsun abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet, yine Kemal Baba'nın mallarına bakmaya geldik arkadaşlar. Yine Kadirli pazarımızda kaliteyi bu adam satar.
Kuzularımız toklu gibi olmuş maşallah abi.
Vallahi toklu gibi kuzu yine.
Yarım besi.
Evet. Yarım besili toklu. Kuzu demeyek bunu artık, toklu diyelim abi. Fiyatı ne Kemal abi bunun?
Bunlar on bin beş yüz lira abi.
on bin beş yüz lira maşallah. Evet. Ortalama kaç kilo gelir?
Ortalama elli beş kilo civarı abi şu anda.
elli beş kilo. Bir tane ufağı var şu. Evet. Piyasa nasıl Kemal abi? Yukarı doğru mu gidiyor, aşağı doğru mu?
Şu anda yukarı gidiyor abi piyasa.
Yukarı doğru tırmanışa geçti.
Evet.
Evet, yaylım çıktı. Yukarı gidiyor piyasa arkadaşlar. Evet, on bin beş yüz. elli beş kilo civarı kuzu. Aslında kuzunun büyüğü uygun. Ufaklar da hemen hemen aynı para. dokuz buçuk. O civara gidiyor. otuz beş kilo kuzu. Evet arkadaşlar, bu kuzular da kampanyadaymış, dokuzar lira. Sivas. Bu Sivas'ın neresinin kuzusu dayı la?
Sarıkışla.
Şarkışlan'ın mı? Ulaş'ın mı? Nerenin?
Vallahi biz hali yok kardeş lan.
Alıyorum değil mi? İyi bağım iyi.
Sivas'ı diyor da. Sağ olasın. Kaç oldu? Yedi yedi.
Kaç tane alacak dayı?
Şunu al bak, şunu al, al.
Şu kuzuyu al dayı bak abi. Şu kuzuyu görüyor. Burnu eğri.
Bak o kuzuyu yakala. Ha.
Adama burnu eğri kuzu ver ya. Evet arkadaşlar, bunlar dişi kuzu. Etli sekiz bin beş yüz lira. yirmi beş yirmi altı kilo var. sekiz bin beş yüz alındı yani. Eti yirmi beş yirmi altı kilo var. elli kilo düşmez bu kuzu. elli elli iki kilo. Dayı geçeceğiz, biz geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bunlar dişi kuzu sekiz buçuk milyar.
Beller iyi ha.
Maşallah belleri de etliymiş ha.
Kırmam ama iyi.
sekiz bin beş yüz isteniyor arkadaşlar.
sekiz bin beş yüz.
Pazarlık atılacak bakalım. Kuzuların belleri iyi. on sekiz on dokuz kilo üstü eti var.
İçine iki tane bu var.
Şu iki tanesi ufak.
Olsun.
Bunlar da yer etlenir.
Ne etli etli.
Yok yok büyür de hem.
Kurşun gibi et var.
He. Bunu müşteriye kestim ya arkadaşlar, ada lokum gibi.
Yiyeceğim.
Müşteri memnun kalır. Bak şu kuzu yirmi iki yirmi üç kilo. Şu kuzu yirmi iki yirmi üç kilo. Müsaade bunlar yirmi iki yirmi üç gelir şunlar. Bak şu daha gelir yirmi iki yirmi üç.
He, yirmi. Serbest.
İki tane ufak var. Bir de şu ufak.
Serbest bunlar. Şu bile yirmi iki.
Ee, Maşallah kuzuları güzelmiş. Kolay gelsin. Bu çebişler ne kadar Mehmet abi?
Sağ ol abi. Vallahi abi dokuz buçuğa var, ona var, on bire var, sekiz buçuğa var, malına göre. Yedi buçuğa var, altı buçuğa var.
Yedi buçuktan başlıyor dokuz buçuğa kadar. Çebişler arkadaşlar. Evet, on bire kadar varmış çebişler. Şu geçiler yedi buçuk. Şunlar bakayım on birlik bunlar. Şunlar yedi buçukluk. Şu akına yedi.
iki yüz elli abi.
Mehmet abi bu sarıbaş ne kadar?
Şunlar sekizer buçuk abi.
Sekizer buçuk sarıbaş kuzu. Erkek kuzu.
Ne vardı? Başladım da gel. Neci o su vericiydi bak hala Pınar mıydı neydi?
Suyun gözünden su içmiş. Özdal abi bunlar ne kadar?
Bunlar kadar yedi bin yedi yüz elli oluyor.
yedi bin yedi yüz. Erkek mi abi bunların hepsi?
Erkek hepsi.
He.
O ne roman o mu?
Şu Romanovlar ne kadar Özdal abi?
Roman abi yeter gel çağırın ha.
Yedişer lira. Bu çebiş ne kadar abi? Şey işte sekiz buçuk. Evet arkadaşlar, beslemelik kuzu. Evet arkadaşlar, doğu çebişleri şöyle. on lira. Şöyle bakın. Bunlar Mardin tarafının keçileriymiş. Böyle Halep'e benzeyen de var. Şu şekilde görüyorsunuz. Vallahi Mardin tarafının, tarafının çebiçi on lira. Şöyle iki tane Romanov koyun var. Gebelik var diyor. Bunlara sekiz lira arkadaşlar. Romanov koyun. Erkek kuzu var iki tane. Bunlara sekiz lira. Şöyle. Evet arkadaşlar. Honamlı teke on dört bin beş yüz. Üst üste istenen fiyat. Eller de iyi ha. Yok dayı yok, siz bakın.
He?
Siz bakın bak.
Toplu pazarlık yapıyorsan
Yok dayı, pazarlığımız yok. Ben çekiyorum sadece. Evet. Mahsun Aydın ve Hacı Emmim. Ha, Hacı abi günaydın.
Günaydın.
Nasılsın, iyi misin? Kendini yakışıklı ediyorum.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Nasıl piyasa nasıl Hacı abi?
Çok güzel.
Kuzularımız ne kadar?
Kuzularımız sekiz lira, sekiz buçuk lira.
Hacı abi bunların cinsi ne böyle ya? Mor falan da var.
Abi mor var, karabaş var, sarıbaş var.
Erzurum'dan mı getirdin bunu sen?
Erzurum malı bu mal.
He?
Yayla suyu.
Bak hele bu Erzurum merinosu mu ya? Bu niye böyle?
Bu er, Erzurum merinosu.
He? Kuzular ne kadar hacı abi?
Abi sekiz ile sekiz buçuk arası.
sekiz sekiz buçuk.
Yusuf şunu al dedim almadın lan.
Erkek mi bunun hepsi?
Abi hepsi erkek. İşim mal yok bunun içinde. He. Birine baktım Yusuf. Şimdi Yusuf sana bir tane gel sabah sabah. Ucuz. Babam zayıf mı mal? O mal zayıf mı mal? Buyur abi.
Piyasa, piyasa nasıl olur ya hacı abi?
Piyasa çok güzel oldu inşallah. Allah'ın izniyle.
Yükselişe geçti.
Mücadele geçti. Şu an için inek kesim iki yüz yetmiş lira, tosun kesim üç yüz elli lira oldu.
Yok inek kesim üç yüz olur hacı abi. üç yüze çıktı üç yüze.
Vallahi mı?
Sen hiç haberin yok. Sen, sen kuzuyla uğraşırken ineği mine hep unutmuşsun ha.
üç yüze çıkmış bak. İne mine hep unuttuk biz. Oğlum Yusuf Yusuf. Altı buçuk altı buçuk. Altı buçuk. La abi ben bir tane mal var ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar dokuz bin iki yüz elliye satıldı. Toklu. Toklu gibi kuzu. Bizim Kadirli pazarı bence Türkiye'nin en uygun pazarlarından biri. Türkiye'nin en uygun pazarlarından biri. Şu kuzu dokuz bin iki yüz elliye gitti. kırk yedi kırk sekiz kilo var. Hey, hey. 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 Dayı kuzular iyiymiş ama. Senin miydi mal?
Ee, beş bin iki yüz liraya.
Celallenme hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dişi kuzuyu Celal emmim gene aldı. Arkadaşlar dişi kuzumuz olursa Osmaniye'de Celal Aydın. Hakkıyla alınır arkadaşlar. Harun abi oğlaklar ne kadar?
dokuzar lira diyoruz.
dokuzar lira. Halep oğlağı. Etli. dokuzar lira. Hiç sattın mı? Üç tane mi getirdik? Pazarlık var. Bak bunlara üst üste on üç lira istiyor adam. He?
Vallahi erken alıyorlar bu sene lan.
Ya millet geçiyor erken alıyor. Üst üste on üçer lira.
Pazarlık mı dayı?
He.
Bana kurbana atılacak.
Üst üste on üç.
Kurbana atılacak mal.
Ama
İşte sen ayık.
Kurbana, kurbana atılacak mal bu işte.
Fiyatı ne? on bir lira. Maşallah maşallah. Balık gibi ya. Sıfır kırkılmış arkadaşlar Bingöl keçisi. Bunlar hep kurbandan kalma.
İyi kırpmışlar. Normalde bunlar kırpmıyordu bak.
Adam iyi etmiş ama kırpmış. Piyasa ölü. Esnaflar çok maho diyor.
Aho diyor.
Ama hareketlenme var diyorlar abi ya.
on bir diyor, on bir.
on bir bin lira bunlar. Evet. Tanesi. Yükseliş var mı piyasada dayı?
Yok, daha düşüşte.
<laughs> Yükseliyor lan, yükseliyor lan dayı. on bir lira arkadaşlar. Yani kurbanda bu hayvanlar on altı on yediye satılan hayvanlar. Bir haftada bir hareketlilik var. Her sene millet para kazanıyordu. Bu sene kazanamadı. Bu da olacak yani.
Altı buçuk.
Altı buçuk lira. Çıkma koyun.
Ne?
Kemal Abat. Çıkma koyun arkadaşlar altı bin beş yüz lira.
Dört, dört buçuk da senin malın beş.
İnan ki değer ver. Çıkmıyor mu? Çıkıyor.
E çıkıyorsa hayırlı.
Gel lan gel.
Çıkıyor.
Çıkıyorsa hayırlı.
Gel ya.
Sen bir iki tane kızsa bitti ha.
Ya öyle de
Ya beşe buçuk al götür işte.
Dört verene kız da dört buçuk dedi, ben kızma dedim.
Ya ben kız
Kardeş
Ya beşe
ya şimdi bak bak
malım beş kağıt.
çıksa vallahi verirdim.
anlıyorsun ha.
Yok doğru. Malım beş kağıt.
Vallahi
Bak hele.
Bu beş kağıt ya.
altıya bıraktım beş veriyor.
Bak sen değerini ver dedim. E daha da üsteleme.
Anana satana beş buçuk yapın ya, beş buçuk abi.
Daha üstelememen lazım.
Bak hele. Çıkıyorsa ver beşte ya.
Dokuz tane. E bin lira daha üstüne attık.
Ha.
Git hayırlı.
Ya bin liraya hiç almam ya, vallahi almam.
E alma öyleyse.
Gel abi gel gel.
Ne gerek var abi la?
La alaka mı ki? Bir dakika bir dakika. Bir dakika ne yapıyorsun?
Alma öyleyse abi, ne gerek var la?
Hesaplan abi, hesabınızı iyi yapın abi. Dur.
Dokuz koyun değil mi abi? Abi.
Bak abi sen.
Abi bir dakika sesini çıkarın bak. Ben çıkarım. Al. Bir dakika abi.
La la matın vallahi matın vermem vallahi vermem.
Vallahi.
Ya adam veriyor, bırak versin ya.
Git güle güle hayırlı kırk yedi milyar.
Al ayrını gör abi ya. Malı satın alıyor.
Satılan mal hayırlıdır baba. Kardeş.
Allah hayırlı etsin.
Arkadaşlar şimdi de Memduh abimin tekelerini çekiyoruz. Maşallah. Tertemiz kırpılmış. Memduh abi bunlar kaç kilo gelir? yüz yirmi gelir mi?
yüz yirmi, yüz on beş.
yüz on beş, yüz on, yüz yirmi o civarlarda. Arkadaşlar tertemiz kırkılmış üç yaşlı teke. Bakın. Bunlar yaylım mı Memduh abi, yem yemiş hem yayılmış mı?
Hem yayılıyor hem yemiyor.
Hem yayılıyor hem yiyor.
Ben kurbanda sadece yemiyordu, şimdi biraz da yayılma bırak.
He, bazen yayılıma bırakılıyor, bazen yemeğini yiyor yani. Hem yem hem yayılım. Memduh abi telefon numarası söyle abi.
Ee, beş yüz otuz beş beş yüz kırk üç elli dört yirmi iki Osmaniye Kaya Besi Çiftliği.
elli dört yirmi iki. Evet. Osmaniye merkez arkadaşlar. Memduh abim. Bunlara ne diyoruz Memduh abi fiyat olarak?
Şunlara ben yani yirmi beş diyorum da ama on sekize alıcı olursa veririm ben sonra.
Evet. on sekize bırakacak yani arkadaşlar. Yani tekeler büyük. Memduh abi piyasa ne olur? Yükselişe geçti yine.
Piyasa iyi olur abi.
Piyasa iyi olur değil mi?
Piyasa iyi olur.
Be
Yani genel anlamda mal yoktur.
Ma mal genel anlamda az.
Piyasa güzel olur. Az. Yani küçük baş alan korkmasın. Piyasa iyi olur.
Küçük baş alan korkmasın. Ya zaten piyasaya büyük başa da birdenbire bir otuz lira otuz beş lira fiyat geldi abi zaten.
Evet. Yok, piyasa iyi olur.
Yani bu malın azlığından oluyor değil mi? Kesim mal olmayınca direktmen yükseliyor.
Tabii. Yani bu kurban e, arifesinden çıktığımız zaman e, yükselir yani. Mal böyle, he, böyle kalmaz mal.
Yükselir değil mi?
Yükselir.
Eylül'den sonra daha da yükselişe geçer o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar, Memduh abimin tekeleri iyice bakın. Numarasını söyledi Memduh abim. Ona göre ihtiyacı olan arkadaşlar arasın. Teke yani. Bunları öyle çebişle mebişle kıyaslamayın. Dev gibi teke. Osmaniye merkezde yerimiz. İsteyen arkadaşlarımıza, ihtiyacı olan arkadaşlarımıza duyurulur. Kabağı yok, genelde hep boynuzlu. Gösterişli, oraklı teke. Ay! Ay! At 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 at. Olak. Aslan abi bunlar tam sen dişine göre. Bunlar alak sana ya. Gördüm ben. E ya onu sen almışsın artık. Bir avını getirmişsin ya. Aha Mehmet abi kaç lira bunlar?
Valla ben de seninki.
Özdal bunlar kaç lira Özdal? Aha şunlar müşterisi geldi ha. Bu kuzuyu bu adam alır. Kaç lira mı oğlum bunlar?
Ya biz almıyor lan, kuzuların gidiyor, kuzularına baksın abi.
Abi önüne geç. Hey. Lan git kuzu. Kemal Baba çek.
Sen bunları da aldın ha?
Kemal Baba çek.
Kalite kalite.
Çek de abi şu senden aldıklarımızı içine tak ya.
Bunu da ben bitirdim ha Yusuf abi.
Allah Allah.
Vallahi bunu da ben bitirdim.
Ulan abi sen var ya.
Dedim bir de kalak.
Sen iş görüyorsun bu. Bu sandalye ne lan Kemal abi?
La bunlar işleme. Mal aldık. Arabanın içinde kalırdı.
He.
O da burada kalıktı. Geri geldim aldım şimdi.
Yusuf abi bugün hepsini benden aldın ha gene de. Çek.
Ay. Ne etme abi? Ha, balık gibi. El, belleri çok iyi ya.
Dedim benim verirse dedim o parayı almasam ben alırım dedim.
Heh.
Cesaret de verdim adama.
Sen adama iyi cesaret veriyorsun Kemal abi.
Üç tanesi iyi değil abi, onu iyi.
İkisi ideal ya. Biri de
Üç tane üç.
Üç üç. Biri tırnaklı.
Lan araya mı giriyor ne yapıyor?
Arkadaşlar şu tek, çevişler, tekeler. Şöyle göstereyim. on iki lira. Şu çevişler de sekizer lira. Evet, artık millet gidiyor. Pazarın şu an pazar boşalıyor artık. Gün öğlen oldu, millet boşaltıyor pazarı. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.